Merhaba arkadaşlar, İnteraktif Otomobil herkese sağlıklı günler diler. Ee, şimdi sabah uyandım, ee, canım kahve çekti. Ya ama kahve çekti ama işte evde de demleyebilirdik. Yani ya da işte evde cezvede kaynatabilirdik Türk kahvesi. Dedim ki gideyim sahilde içeyim, hava soğuk olsun dedim. Ee, sonuçta dedim e, Hyundai Ioniq beş var, enerjisini paylaşıyor. Ee, onun içerisinde de bir artı sıfır diyorum ben buna. Ee, bir artı sıfır bir e, stüdyo daire gibi. E, içerisinde o e, konforu sunuyor size. E, koltuklarından tutun da işte teknolojisi ve güvenlik özelliklerine kadar e, enerjisini de paylaşıyor. E, ben dedim orada Türk kahvemi yaparım. O yüzden e, Ioniq beşe atladım. Geldim sahile. E, yanımda tabii malzemelerimi de getirdim. E, şimdi o süreci e, birlikte yaşayalım. Bakalım ne olacak. Şöyle gelin. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, kahve keyfimizi kademe kademe hepsini anlatacağım. Öncelikle gelip bakın araca yanaştınız. Gizli kapı kolları var. Ben araca yanaşınca anahtar cepte, gizli kapı kolları attı. Kapımızı açtık. Bakın koltuk konforu demiştim ya, bakın hafızalı koltuklar, rahatlama modu da var. Şuradan bak şunu kaldırdığınız zaman rahatlama modundasınız. Şimdi bu koltuk geri geldi. Ben oturdum. Hafızalı koltuk. Aracı önce çalıştıralım. Çünkü enerjisini paylaşması için aracın çalışır halde olması lazım. Start stop tuşumuzdan bastık. Evet, aracımız çalıştı. Herhangi bir ses yok. Şimdi arka tarafa geçelim. Arka tarafta oturduğunuzdaki enerjisi nasıl paylaşıyor onu göstereceğim. Evet kıymetli arkadaşlar, Hyundai Ioniq beşin arka tarafındayız. Geniş bir oturma alanına sahip. Şaft tüneli de yok, dümdüz. Şöyle oturalım. Bu koltuklarda bu arada şöyle söyleyeyim. Bu koltuklar da ileri geri hareket edebiliyor. E şimdi biz bakın malzemelerim burada, kahvem. Öncelikle enerjisini nasıl paylaşacaksınız onu göstereyim. Bakın şöyle gelebilir misiniz? Bakın şurada bir kapak var. Bu kapakta e, priz burası. Buraya e, fişi takıp enerjiyi paylaşabilirsiniz. Şimdi burası kilitli şu anda, bakın ileri geri hareket etmiyor. Şu anahtarımız, anahtarımızdaki bu anahtarlığı bir çıkartalım. Heh, şununla kilidi açacaksınız. Şöyle taktınız, çevirdiniz. Evet, bakın burada gördünüz mü? E, priz burası. Şimdi makinelerimizi de çıkartalım. Makinemiz dediğimiz kahve makinesi. <laughs> Şöyle kahve makinemizi alalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, kahve makinemizi prize takmadan önce bu koltuğu biraz daha ileri alacağım ki e, orada daha rahat hareket edebileyim. Onu da hemen göstereyim. Önce şöyle bir yatıralım. Ondan sonra da şöyle ileriye alalım. Biraz genişletelim yani arka tarafı. Ha, tamam. Şimdi diğer koltuğu da alacağım öne. Arkada şöyle rahat rahat, keyifli keyifli kahvemizi içelim. Hadi arka tarafa tekrar geçelim.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Prizimizi takalım. Evet, taktık. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Şurada kahvemiz burada. Suyumuz burada. Fincanlarımız nerede? Fincanlarımız. Fincanı taştan oyarlar. Ha, evet. Nasıl bu arada kahve fincanım? Heh, şöyle. Şimdi ben şöyle yapıyorum. Şuradan suyumuzu ayarlayalım. Önce suyumuzu döktük. Tamam. Bu şöyle kalsın. Ya da yerine koyayım. Heh, koyduk. Şeyimizi çıkartalım. Aha. Neyse biraz gitti ama olsun. Evet. Şöyle koyalım. Şuradan da bu ne bu arada? Tahmis Hatay kahvesi. Eğer kahve tutkunuysanız bu kahveyi muhakkak deneyin. Bu arada bu reklam değildir, yani işbirliği değildir. Ben sevdiğim için kahveyi. Tahmis kahvesi de güzel. Ölçeğimizi kendimize göre ayarlayalım. Fazla olmasın. Evet, yeterli. Kapattık. Kahvemizi tekrar buraya koyduk. Evet sevgili dostlar. Şimdi taktık. Sesi duydunuz değil mi? Evet, kilitlendi. Birazdan da ötecek. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, e, o sırada da kahvemiz pişene kadar ben bazı e, detaylar vereyim. Şimdi bakın burada oturdunuz. E, buradan zaten enerjisini paylaşıyor. E, şurada da iki adet U S B var. Telefonlarınızı da şarj edebilirsiniz bu arada. Ya da işte bilgisayarda, tablette neyse. E, bunlardan ön tarafta da var. Ön tarafta da beş farklı şekilde e, telefonunuzu, tabletinizi ya da e, bilgisayarınızı, yani beş farklı akıllı ürününüzü şarj edebilirsiniz. E, bir tanesi kablosuz şarj ünitesi. Orada muhakkak telefonunuzu şarj etmeniz gerekecek. Diğerlerinden de tablet ya da bilgisayarınızı şarj edebilirsiniz. E, şimdi e, ne demiştik? Hani ben ya bir e, denize karşı bir kahve keyfi yapayım dedim. E, geldiniz. Ne diyorum? bir artı sıfır. Dedim ya. Ha bu arada e, üst tarafı da açalım. İçerisi iyice ferahlasın. Bakın panoramik bir cam tavana sahip. İki farklı şekilde açılıyor. Gördünüz mü? Bakın tıkladım. Ortadan ikiye doğru açıldı. Bu da değişik. Genelde tek seferde ya önden ya arkadan geliyor. Evet, üstü de açtık. İnanılmaz bir e, ferahlık var. E, yani Ioniq beş kullanıyorsanız stüdyo daire gibi kullanabilirsiniz. Hatta e, işte bir şoförünüz varsa arka tarafta e, seyahat halindeyken işlerinizi de halledebilirsiniz. Ne bileyim, not almaydı, görüşmelerinizdi, bunları da halledebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, e, kahvemiz öttü. O kısmı kaçırdınız. Belki bekleyelim, bir daha ötebilir. E, bu arada arka koltuklar da ısıtmalı. Ön koltuklarda olduğu gibi direksiyon ısıtma da var araçta. E, kapı kollarında Hoparlörler mevcut. Yani bu araçta e, müzik dinlemek de keyifli olacaktır. E, şimdi şeyimiz öttü, kahvemiz. Yani ötüşünü kaçırdınız ama en azından dumanı kaçırmayın. Bakın harika bir kahve oldu. Tadına da bakacağız. Şöyle yere dökmeden aracın içinde berbat etmeyelim. Oh. Kahve kokusu bile hasta ediyor. Evet, tam kıvamında olmuş. Yani tam kıvamı, kıvamı dediğim, bakın tek bir damlasını bile ziyan etmedim. Hepsini fincana. Evet. Bunu da tekrar takalım. Prizden çekelim. Artık elektrikte bir işimiz yok. Tekrardan kapatıp kilitleyelim. Evet sevgili arkadaşlar, kusura bakmayınız. Ee, eğer isteyen olursa buyursun gelsin <laughs> diyeceğim ama bu video yayınlandığında ben bu kahveyi çoktan içmiş olacağım. Ama şöyle söyleyeyim. E, yorumlara yazarsanız ya bir kahvede bize ısmarla derseniz e, bir şekilde bana ulaşmanızı sağlayacağım. Yani bilgilerimi vereceğim. E, istediğiniz her yerde nerede istiyorsanız, tabi İstanbul sınırları içerisinde, bunu da belirteyim yani. Her yerden kastım bu. E, herhangi bir sahil kenarında olur ya da işte ya şu mekan çok güzel diyeceğiniz bir yer varsa kahveler benden. Kahve ısmarlayacağım yani, Türk kahvesi. E, hatta benim e, özel, işte ben taze kahve seviyorum. Yani işte paket kahve sevmiyorum. Çek, tek, çektirip alıyorum. Fatih'te bir e, kahveci bir abimiz var. Şimdi ismini vermeyeceğim ama e, eğer isteyen olursa birlikte oraya gidip e, yüz gram <laughs> yüz gram kuru kahvesi de benden yani. Ama tabii yorum yaparsanız iyi ya da kötü fark etmez. Oh. Evet sevgili dostlar, yani tekrar altını vurguluyorum. Ioniq beşte kullanıyorsanız dediğim gibi e, Stüdyo Daire gibi enerjisini paylaştığı için öyle e, kahvenizi ne bileyim yani dışarıdan e, işte elektrikli bisikletinizdir, scooter'ınızdır, bunları da şarj edebilirsiniz bu arada. Oh. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. E, sevgili dostlar, Ioniq beş ile alakalı teknolojik güvenlik özellikleri de var tabii ki bu aracın. E, konforlu bir araç. E, şöyle ön konsolda hafiften gösterelim. Bakın e, konsolun ortasında konumlandırılmış on iki nokta beş inç dokunmatik ekran, on iki nokta beş inç gösterge ekranı. E, direksiyonu görüyorsun. Çok fazla tuş karmaşası yok. Sadece klimaları ayarlayacağınız e, ve ekranda e, hızlı ulaşacağınız işte navigasyon gibi, medya gibi ya da bir yıldız tuşu var. Orada e, çok sık kullandığınız özellikleri atayacağınız bir tuş o. E, işte üç yüz altmış derece kamera sistemi, e, otomatik park, bu özellikler de var. İşte çarpışmayı önleyici frenleme sistemi, dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici gibi özellikler. E, ve bu özelliklerin hepsi standart. Bu Ioniq beşte e, sadece şey var, yani iki motor seçeneği var, farklı motor seçeneği. Birisi daha uzatılmış menzil. Benim kullandığım araç elli sekiz kilowattlık e, üç yüz seksen dört kilometrelik bir menzile sahip. E, diğer modelde de motor seçeneğinde yetmiş yedi e, kilowatt saatlik bir bataryaya sahip. O da e, işte dört yüz elli kilometrenin üzerinde menzil sunuyor.
E, diğer bütün güvenlik, konfor, e, özellikleri standart. E, aracın işte bagajı da beş yüz litrenin üzerinde bir bagaj sunuyor. Bayağı geniş. E, kare formlarında e, tasarlandığı için iç hacmi vesaire çok geniş. Yani C S U V diye geçiyor ama hakikaten çok geniş bir araç. E, kullanan varsa şimdiden kazasız belasız e, sürüşler diliyorum. E, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız. E, tekrar altını çiziyorum. Eğer yorum yapan takipçilerimiz, izleyicilerimiz olursa e, İstanbul'da herhangi bir noktada şu mekanda kahve içmek istiyorum derse kahvesi benden. E, yok e, ben sizin o bahsettiğiniz e, kuru kahveciden taze kahve istiyorum derseniz de e, yine oradan yüz gram e, taze çekilmiş Türk kahvesi benden. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.